Unutulan Mucize, Besmele'nin yedi boyutlu gücü ve hayatınızı ibadete çevirme sırrı. Günde kaç kez nefes alıyorsunuz? Peki kaç kez o nefesi bilinçli olarak manevi bir sözleşme yaparak çekiyorsunuz? Bakın, hepimiz bir şeylerin peşindeyiz. Kalıcı başarı, gerçek huzur, kesintisiz bereket. Ama çoğu zaman devasa çabalarımız kumdan kale gibi dağılıyor. Neden? Çünkü evrensel bir kodun hayatımızın temel taşını eksik bırakıyoruz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Bize kronolojiye sığmayacak kadar kapsayıcı ve devrim niteliğinde bir anahtar bıraktı. Bu sadece yemek yerken söylenen bir söz değil, evrenle, ruhla ve yaratanla aramızdaki yedi boyutlu manevi bir sözleşmedir. Eğer bu sözün yedi boyutlu gücünü anlarsanız, tüm ömrünüz saniyeler içinde cennete giden bir ibadet yolu haline gelebilir. İşte o unutulmuş mucize. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele, yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu basit bir kelime grubu değil, kozmik bir itiraftır. Siz o işe başlarken kendi sınırlı gücünüzü, yorgun aklınızı ve eksik iradenizi bir kenara bırakıyor, mutlak kudret sahibi olanın ismini arkanıza alıyorsunuz. O an birinci boyut aktifleşiyor. Teslimiyet. Bir bardağı kaldırmak bile sizin kaslarınızla değil, Allah'ın size verdiği kuvvetle mümkündür. Besmele, bu kaynağı fark edip ona minnetle başlamaktır. O iş artık sizin değil, onun adıyla yapılan, dolayısıyla onun koruması ve bereketi altında olan bir eylemdir. Dikkat! Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neden besmeleyi bu kadar önemsedi? Çünkü besmelesizlik manevi bir arızadır. Hadis net. Besmele ile başlanmayan her önemli işin sonu kesiktir, ebterdir. Bu sadece dünyevi bir başarısızlık değildir. Bu bereketsizliktir. Yaptığınız işten huzur alamamaktır. Kazandığınız paranın hayrını görememektir.
Zamanın ruhu çalınmış gibidir. Besmele'yi atladığınız an o işin manevi damarını kesersiniz. İşte bu, besmelenin ikinci boyutu, koruma kalkanı ve tamamlanma.
Onun adıyla başlamayan iş, onun izni olmadan yarım kalmaya mahkumdur.
Şimdi gelelim Besmele'nin en büyük mucizesine. Günlük hayatımızın yüzde doksanı adet dediğimiz nötr eylemlerden oluşur. Yemek, uyumak, giyinmek. Bunlar için sevap almazsınız değil mi? Yanılıyorsunuz. Üstad Bediüzzaman Said Nursi, Besmele'yi sıradan eylemi ibadete çeviren bir kimya olarak tanımlar. Sadece su içmek adettir. Bismillahirrahmanirrahim diyerek, şükrederek içmekse ibadettir. Üçüncü boyut budur. Hayatı ahiret için meyveli kılmak. Besmele diğer tüm iyi davranışların zeminini hazırlar. O, eyleminize ruh üfler. Besmele'nin kalbindeki kelime, Rahman. Bu sadece size özel bir sevgi değildir. Bu evrenseldir. Rahman, bu dünyada inanan, inanmayan, seven, sevmeyen herkesi kapsayan, anlık, karşılıksız ve sonsuz bir lütuftur. Besmele çekerken siz sadece bir eyleme başlamıyorsunuz. Rahman'ın tüm evreni kuşatan o muazzam enerjisine bağlanıyorsunuz. Eyleminiz o an sadece sizin değil, onun cömertliğiyle, onun düzeniyle uyumlu hale geliyor. Dördüncü boyut budur. Kozmik uyum ve garanti. Evren, Rahman'ın emriyle o işi tamamlamanıza destek olur. Ve ikinci anahtar kelime, Rahim. Rahim, Rahman'dan farklıdır. Bu özel bir vaattir. Rahim, ahirette sadece inananlara ve salih ameller işleyenlere tecelli edecek olan ebedi ve daimi merhamettir. Siz her besmele çekişinizde sadece bugünü değil, yarını, sonsuzluğu kodluyorsunuz. O işi sadece dünya için değil, Allah'ın ebedi rızasını kazanmak niyetiyle yaptığınızı ilan ediyorsunuz. Beşinci boyut budur.
Ahiret yatırımı ve niyetin yükselişi. Yaptığınız iş, bir anda ömür boyu sürecek bir hayrın tohumu haline gelir. Modern hayatın en büyük hastalığı nedir? Gaflet. Zihnimiz binlerce parçaya bölünmüş, anı kaçırıyoruz. Besmele, anlık bir zikir ve uyanış eylemidir. Siz, Bismillah dediğiniz an, zihninizdeki o kaotik gürültü kesilir, kalbinize odaklanırsınız. Bir anlık duruş, kendinizi dünyevi telaşeden ayırıp, ruhani merkezinize dönmektir. Bu, aynı zamanda şeytanın vesveselerine karşı çekilen manevi bir sınırdır. Altıncı boyut budur. Anlık kalp uyanışı ve zihinsel odaklanma ve besmelenin en son, en yüce boyutu.
Onun adını zikrederek her başlangıcın ondan olduğunu ve her sonun ona döneceğini ilan edersiniz. Bu, en saf kulluk bilincidir. Siz bir eylem yapmıyorsunuz. Siz, yaratılış gayenizi yerine getiriyorsunuz. Tüm eylemleriniz, hayatın kendisi, büyük bir ibadet akışı haline gelir. Yedinci boyut budur. Hayatı ibadete çeviren kapsayıcılık. Artık yaptığınız her şey bir görev değil, ilahi bir aşkın yansımasıdır. Artık bu sadece bir bilgi değil, bu yedi katmanlı, kutsal bir hayat haritasıdır. Saniyeler içinde şu an yaptığınız her şeyi dünyevi bir eylemden ilahi bir göreve çevirme gücüne sahipsiniz. O halde durmayın. Bir sonraki eyleminiz ne olursa olsun, elinizi uzatın. Gözlerinizi kapatın ve sadece dilinizle değil, kalbinizle birlikte söyleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Bu en temel sünnet, sizin için yeni bir başlangıç, hayatınızı ibadete çeviren o unutulmuş mucize olsun. Bu videoyu hayatına yedi boyutlu bereket katmak isteyen bir dostunla hemen paylaş. Çünkü o da bu sırrı bilmeyi hak ediyor.